Başladı.
Başladı mı?
Allah hep patates.
Patates gitti. Ona koyamadım. Ellerim titredi benim. Ana tut hele.
Patatesini ayıracak şuna.
Ee, Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz.
Uçak geliyor.
Bacılarım, kardeşlerim, Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz.
Ayşe geliyor.
Sefalar getirdiniz. Apo.
Sen otur geç.
Yo ben
Evimize de hoş geldiniz. Kanalımıza da.
Yo ben yemeyeceğim.
Kalk.
Herkese güzel bir
Yo yo.
Kalk hele.
günden merhaba, iyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Biraz bak böyle.
Bilmem Ayşe.
Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah.
Tabak yemeyeceğim. Canım istemiyor. Şöyle otur.
Ne yaparsınız, ne edersiniz, akşam yemeklerinizi ne yediniz mi bacılarım? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyi diyelim, iyi olalım.
Gidiyor musun?
Bugün Yaşar geldi, Sürmeli Yaşar'ım geldi.
Üzülme yaşarım.
Bir de daha sürmeli yaşar diyor.
Sürmeli Yaşar'ım geldi, anasının kuzusu geldi.
Bekle.
Hani diyordunuz abi kötü yor- yorum yazan bacım. Yaşar anan evine gitme diyordun ya bu da sana kapak olsun.
Vallahi inek,
Yaşar annenle konuşma annen evine varma diyordun ya.
inek anasını bilir, oğlan anasını bilir.
Yaşar geldi ineğimizde <laughs> buzaladı bugün iki sevincimiz bir arada.
Uçak geliyor geliyor.
İneğimizde Yaşar kardeşini beklemiş var.
Abi.
Yaşar abisinin eline diye doğum yaptı. Bir de kızımız oldu.
Öyle.
Kızı üçledik. Hatta beşledik, altıladık.
Bak oğlum.
Kız yağdı ocağınıza kız.
Bu da kızımız oldu. Sen neydi bu kızımızın adı?
Ayşe.
Asmin. Alya Armin. Üç tane kızım oldu.
Allah daha çok versin.
Amin inşallah.
Olmayanlara da versin kurban olduğuma.
Vallahi Yaşar'ım geldi. İneğimizin ağrısı tutmuş.
Mam mam mam.
Daha bizi de soracak olursanız Hatice teyzenizle biz yoğurduk.
Allah her
Aç, azıcık ona doğru gel annem.
Allah herkese versin.
Çarpacağım bunu.
Biz Hatice teyzemizden o istemeye gittik. Hüseyin Usta Yeni Pazar Mahallesi'nden muhtar adayı.
Uçak geliyor geliyor.
Biz bugün ineğimiz olacağını biliyorduk da yani gece neye sürer diyorduk.
Mam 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 anne.
Ağrısı vardı.
Hatırayı nereye koydun?
O istediğimiz yerde de duramadık Ayşe telefonu açınca.
Sen mi topluyorsun hatıraları?
He ben topu.
Al kızım bu, bunu da topla.
Bir annemle apar topar geldik.
Elektrik faturası mı?
Yaşar'la
Telefon mu?
Telefon, internet. Al arkadaş şu da, şu da senin şeyin cebine
sen bir ses de anlatayım lafımı.
Kartımdı.
koyayım. Kartı.
Yaşar'la Hüseyin'e de şu bizim mahallede didek geldik annemle. Onlar bizim önümüzden geçti anne. Yaşar'la Hüseyin. Ah.
Ama
Her gün yemek yiyoruz.
Kuşun. E, sen şunu bir bak.
ama mama.
Ne istiyorsun?
Uçak geliyor
Mamam diyor. Bak
Ekmek ye
geliyor.
hele bak.
bana eve gelin.
Mamamcıya bak.
Yerim var.
Mamamcıya bak hele.
Bizde durumlar böyle. Yaşarım geldi diyorum. İneğimiz diyorum Yaşar abisinin eline di. Doğum yaptı, kızımız oldu.
Buzaladı.
Yaşar anı diyordu ya. Sürmeli Yaşarım diyorsun. Sosyal medyanın gözünü bayıyorsun. Sen Yaşar'ı sevmiyorsun. Yaşar annen evine gitme annene kus konuşma anne değil mi?
Anam adam evladını sevmez mi? Nasıl
Demek ki o sevmiyor.
Vallahi vallahi kimse anasından babasından da geçmez, kimse evladından da geçmez. Boş konuşuyor onlar.
Bak Yaşar sizin dediğiniz hiç tutmadı. Yaşar gitti çoluğunu çocuğunu gördü.
Boş konuşuyorlar onlar.
Geldi evime. Mecbur gelecek.
Herkes çocuğundan da geçmez.
Ben oğlumdan da geçmem. Kimse kimseden geçmez.
Kimse kimseden geçmez vallahi.
Sizler dediğiniz o yanlış yazdığınız, kalp kırdığınız yorumlar sizin yanınıza kar kalır. İşte e, üzümün içinden bir çürükler çıkıyor. Sizin lafınızda benim Yaşar'ım nasıl duydu siz gelmem deyince illan.
Bir.
Kime kız? Ha.
Sen de ona mı yiyorsun onu ekmeğe?
Ben de kendime ağlıyorum. Ne bileyim ben ekmeğe verdim zannediyorum.
Anne.
Al yok
İnek tanasını bilir, oğlan anasını bilir. İşinize bakın, işinize bacılarım size diyeyim. Yorum yazana diyorum, yorum yazana. Daha bir de nasıl şöyle çeke çeke yazmış.
Ana!
Annen anne değil mi Yaşar diyor, gitme annene, küs ona diyor.
Kase yalıyor.
Niye gitmeyeceğimiş?
Niye gitmeyeceğimiş?
Yemek soğumuş kız.
Soğumuş mu?
Soğuk bu.
Ee?
Kızmamış mı?
Hiç kızdırmadın mı?
Ee?
Sobanın üstünde de kızmamış.
Yalan hele sıcak da ağızlar yansın.
Bakayım.
Vallahi soğuk.
Anne soğuk mu?
Şu yemek mi? Ben yemedim ki baktım.
Ee? Baba soğuk mu? Ben de kızdım.
Hmm.
Karışmadı herhalde.
Hmm.
Soğuk mu?
Soğuk mu?
Soğuk buz gibi.
Ama o zaman kızdıran tüpte ben
Allah Allah.
Ha, vallahi buz gibi.
sıcak değil.
Kızım dur.
Hani kızmamış bu diyor.
Ağzını alsın. Ağzını alsın bir.
Heh.
Ama soba şimdi kızdırmamış iki saat.
He. Esra şunu tüpümüze bir koy kızım ben video çekiyorum.
Bunda bir kız, bunda bir kız.
Bir bak onda, onda birini kız kızsın ya.
Ben tutarım onun ayağını.
Buz gibi.
Ben kızdı diye koydum.
Yok yok.
Ama aceleyle koyduk işte kızdı. Önce kapıyı açtı buna önce.
Ta sen gidince koyduydum onu da sobanın üstüne.
Kızmamış kapıyı aç önce.
Şuna bakışına bak.
Büyük gözüne koy.
Öyle beni taslıyor.
Yengem gelirsen kızdırana kadar haydi.
Sen koy gel.
Bu tutan adamı kalkmış.
Soba yanmadı ki. Hı?
Tutan adamı kalkmış orada.
Ne bileyim, gözümü fazla koymuyor.
Şunu annem gün tabağına koy onlara içecek misin değil mi?
Ya yeter. Yo yo vallahi verme. Burada var. Yo.
Damladırım kız nasıl vereyim onu damla.
Yo verme. Yeter yeter var.
Bak var ya. Yesin ondan sonra yine yer.
Ya yeter. Biz anca yeriz.
Hadi Ayşe sen de gel.
Çocuğum doyuruyor.
<coughs> Gelin akşam yemeği yiyelim bacılarım gelin.
Anne size bakıyorum kase yalıyor.
Eh. <coughs> Mam diyor ya.
O zaman ya.
O ne yiyor ya?
Tavuk suyu içine de ekmek bastı annesi çarşı ekmeğini.
Uçak geliyor, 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 geliyor.
Bak bak.
Ama
Baba.
Dedesini görünce bir ağladı, alışınca seslenmiyor.
Yuu.
Hani kızımın
Yuu.
Ay gülüyor.
dedesi? Ama gülüyor inci de.
Şuna bakışına bak gülüşüne. Yuu.
Bir diğer kızımız oldu.
O bir şey der bir acemi.
Bir diğer kızımız oldu.
Yattın mı inek?
İnek, inek yattı.
İnek yattı mı?
Özlem ya. Uçak geliyor, geliyor, geliyor. Hop.
Ağır sıcak mı?
Ama çevir.
Özlem ya gel kızım.
Sıcak ya. Kanalın üstünde de zoba yanıyor bak.
Gel annem. Gel prensesim. Gel.
Mutfakta ne var?
Ne?
Ne var?
Ne var?
Elleme ona Alper'im.
Turşu al kız.
Biliyorum onun yazısı şey etmiş ama.
Turşu al da şu.
Gitmiş tamam.
Vallahi onu ben yapmadım anne.
Onu bir çek.
Sen yapmadın. Niye pastan kutusu yamulmuş.
Şunu getir gel.
Hı.
Evet.
Hı hı.
O da benim doğum günüm sandım.
Pastanın kutusu yamulmuş. Neredeydi pasta?
Tüh.
Bunun eline girdim.
Kucağında mı? Keşke arkaya koysaydım.
Yok büzmedim ki ama kızım. Elimde durdu sadece.
O araba şiştikçe yamuldukça. Diğer.
Ben.
Alper'in de Alper'in de yarın doğum günü var bacılarım.
Tam da Alper yazan yeri silinmiş bu.
Alper'e de sürpriz pasta yaptırdım. Yarın Alper'in doğum günü var. Pastanın üstüne de şey yazdırdım. İyi ki doğdun Alper oğlum diye yazdırdıydım. O da silinmiş.
Bak hele kız.
Doğdu mu silinmiş öbürleri duruyor.
Salata var mı anne?
Bakın.
Sizler akşam yemeklerinizi ne yediniz mi? Ne yemekler pişirdiniz? Neler ettiniz? Doğum gününüz nasıl geçti?
Allah ne ver?
Vallahi bizim buralarda yağmur, yağış.
Baba. Baba.
Saat bir buçuğdu.
Ne istiyorsun?
Ben arabama şu
Patates yapar mı?
Ben de patates yiyeceğim
beyaz uçağıma dişi koydum.
Patates mi istiyorsun?
getirdim.
Patates diyor.
Senin şey haşlanmış var ya haşladığım.
Sana.
Hmm.
Özlem ya
Dört beş kola koydum motorun kasasına.
Amanım bir baktım telefona geldi ayağım.
Abama gittim, abam da hastaymış. Beni görünce beni kıramadı, kalktı.
Telefon
O istemeye gittik.
Var mı da?
var dedi ayağın içinde.
Tamam.
Yeni Mahallesi'nden Hüseyin Usta muhtar adayı.
Bir dedim telefon çaldı daha kapıdan ayrılmadı.
Uçak geliyor, geliyor, geliyor.
Özlem'miş o ayağında.
Tamam
Et, et de koyayım
Şeye doğru
mı?
mesela.
geldi diyor. Ne? Bime doğru.
Vay mamma de dedesi.
Mama.
Anne duyuyor musun sen onu?
Mama diyor.
Mamma diyor.
Duyuyorum he.
Anam.
Anneannem kek yerken nasıl ediyordum? Mam mam mam.
Sen mi dedi?
Canı çıkıyor.
Uçak geliyor, geliyor, geliyor.
Bak dedesi bak dedesi büyük dedesi mammamdır onu yiyince.
Kız musun?
Özlem Aliye yok.
Hiç kulağına götüren yok.
Özlem Aliye yok.
Mammam.
Bak bak. Kaçırı takip ediyor nereye diyor.
Zaten bir gününki de boynuz alamış ki. Onlarınki düveymiş imiş, ona şey gelmiş herhalde veterinerine makine geldiğine göre.
Hmm. Paşanın oğlu gelmiş.
Hüseyin.
Aynen.
Uçak geliyor, geliyor,
Allah ayağının üstünde dursun. Onlarınkine,
Baba nasıl
geliyor,
bizimkinde,
yedin?
geliyor,
Herkes,
herkesinkine.
geliyor.
herkes
Nasıl yedin?
Herkesinkine.
Ne olayım kızım öyle öyle iyi.
gözüne bakıyor.
Özlem anne uçak geliyor.
Herkes gözüne bakıyor.
Biz daha bir eve diye gidecektik da işte telefon açtı. Bir de sen telefon açtın.
Mam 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 anne.
Biz geri annemle geldik. En azından dedim o Yaşar taksi götürdü dedin ya sen.
Köpeği çevirseydin de.
Ayhan gördü mü sizi? Hele Ayhan diyor, diyordu.
Gördü. Yaşar taksi götürdü ben dedim evde olursam yine Nalan'ı çığırırım diye. Bir tane düvemiz kaldı o da birinci ayın dördüne.
Anne babamın durdu. Anne babamın.
Allah'ım inşallah onu da kurtarır. Erkek.
Anne babamın dur.
Bir ay mı kalmış?
Dur dediğime bak.
Ne?
Bir ay 30-35 gün mü kaldı birinci ay he?
He.
Ya ne bir ay ya 20
25.
21 25 günü var.
Erkek olursa bir ay diyeceğim.
21 21 buradan var. Hatta 22 idi. Bu ay 31 çeker. 4 de oradan 26 günü var.
30 diyeceğim erkek olursa. Ama o da dişi bence.
Anne. Anne bak hele.
Erkek.
Hadi bir de benim doğum günümde güzel olmuş.
İyi diş olunca işte iyi. Size iyi olur.
Pasta değil.
Baba hinciki buzalayan aynı anası. Yani.
He.
Kızı kara gibi ya.
O yaşta ondan kurudukça açılır o.
Aç uç.
Baba ben sana bir diğer durum durdurdum. Bak hele dört parça oldu.
Gittiğimizde de çay içme yok diyorlar da koyalım diye.
Yok ya ne çay ya. Çaya oturdum mu kalkamam.
Bir Naciye'ye gittik bizim. Direkt nereye gittik?
He. Bayram oraya gittiniz.
Fadime ablaya gittik.
Sizin ç- çalmayacağınız kapı yok. Burası işte Osmancık'ta gelmiş.
Selcan'a ne gideceğiz Fadime halam geline de onlar yoğmuş. Murat varmış evde. Onlar da misafirliğe gitmişler Fadime halam neye.
Özlem anne.
Yeni Pazar Mahallesi'nden bacılarım Hüseyin Usta Muhtar A- şey, Muhtar Azası diyeceğim. Muhtar, muhtar Yeni Pazar'da oturan bacılarım, kardeşlerim.
Oh.
Oylarınızı Hüseyin Usta'ya verin.
Anne kaşık.
Zaten üç kişi mi neymiş?
Yok.
Paşa nasıldır? Sen, Bayram, Bayram neyle?
Tahsin Paşa
İki bir de sen üç, dört kişi.
Binali var.
Yokmuş ya.
Ne olma?
Olabilir, olmayabilir.
Yani olabilir, olmayabilir. Herkes yani münasebini bilir, bilecek bilir, bilmeyen bilmez.
Özlem anne. Küstün mü?
Dört tane yiğit çıkacak meydana. Hangisi yıkarsa.
Mam mam.
Güneş olsa
Ya anne ya.
Hadi tüpümüzü bir geçirelim.
o yemek yanar kızım.
Getir de gel haydi.
Getiremem neyim ya?
Getiremez ki o.
Getiririm.
Kalksın getirsin.
Getiririm.
Tüpü getiremez alayım dedim.
Getirmezsen seni görürüm ben.
Paçavra al eline paçavra. Özlem ya.
Kaldır kafanı.
Ama ben videoyu unuttum. Videoyu unuttum ben.
Niye? Olsun ne var da.
Ne bileyim. Yani Esra'ya sen getir de getiremezsen ben getireyim dedim ya. Tahsin'inkini de mi Yaşar da gitmiş bize?
He.
Yalan eyleme oralar ateş.
Getirdi gördün mü bir kızı? Düdüklüye çeker kızı.
Yemeği bir karıştır da öyle koy.
Tamam. Hı. Hangi gözüne koydun mesela?
Küçük.
Belli zaten.
Niye? Ne oldu? Kızmamış mı? Anne?
Kızmış.
Böyle, böyle yakıyor. Geri söylüyor.
Al şunu ebeye ver. Yine mi kızmadı?
Aman yeter gari da.
Yemeğe kızdıramadık iyi. Çocuğa iş bulursa çocuk öyle görüşür. Gelen de çocuğun karnını doyuruyor. Ben de kalkmadım yoruldum diye.
O soğanım bu.
Dur kızım.
Tabağa gülüyor bak.
Hani dedesi?
Dededen ağladı.
Mammam yedin mi? Mammam. Abo <laughs> tabağını örüyor bak hele.
Ha.
Sana gelir dur. Ne babam?
Mam.
Baba kızmış.
Anne patatese versek esek yer mi onu yeri?
Yine iyi.
Babam.
Babam diyor önce de baba.
Acısı yok şey yok.
Anam anam.
Patatesi soğuduğunda verin işte güzel yarar.
Yeri yaşı.
Dur.
Yok aşılamın kaşığını aldım. Önce de iki kaşığından yiyorum.
Özlem ya.
Bir aşağı inelim.
O şeyin içine acıcık ezilir bir tane.
Ayşe vereyim mi küçücük patates?
Şunu bitireyim.
Bir kız patates yarar.
O tabağına acıcık ezsin hele büyüsün kaşığını.
Tabağına bitireyim.
Bir, bir parça ver var.
Tabağı bitireyim diyor.
Sağ ol. Hoş geldin.
Kızım dur.
Bakayım ne kızmış mı?
Bak hele sen şöyle. Tabağı ısırıyor. Yine mi kızmamış baba?
Kızım.
Ezmiş anam.
Hmm. Kızmış kızmış.
Konuşsana sen.
Hı?
Konuşsana.
Vallahi ben karnımı doyurmayla meşgulüm ya.
Mamma ne?
Yarın kahvaltı yapayım.
Elini çek.
Sen işe gidersen eğer.
Aa.
Ben işe gideceğim.
İşe gidersen hayvanı hasır göreyim.
Al. Alper doğum gününe gidiyor.
Motor doğum gününe be şöyle bir, bir iki saat uğrayacağım.
Biz
Tamam işte. Ayşe de götüreceğim sen de.
çok
Yarın akşam da Davud'un oraya gideceğiz. Hayır. Davut zaten telefon açtı.
He.
Kalktım.
Denizde enişte var ya.
Bunun karısı mı ameliyat olmuş?
E onun karısı bil fıtığından ameliyat olmuş.
Ötüyor avratlar çıkıyordu oradan.
Ameliyat olmuş.
Kimin da Nur'un da oğlum.
Al.
Yok.
Yo yo bizim halaoğlu Davut var ya. Denizde bir şey işlem var ya. O. Onun oğlu.
Anne ben et
Büyük ekmeği bu ne?
Davut hangisi? Ben bilmem bu valla şu siyah bir şey.
Muazzez'in şeysi damadı.
Siyah toblosu olan var o.
O değil.
O Elman'ı mı diyor ki?
Beyaz doblosu olan.
Karayamız bir şey vardı.
Beyaz kornet olan var ya.
Bizim Yaşar araba yıkadığında hepsi vardı orada. Hüseyin'in orada bir araba yıkıyordu Yaşar. Memiş abi vardı. E- Elvan mıydı ki acaba Davut muydu ki?
Evren, evren gitmez de Davut.
Davud'udu. Davud'udu. Habib de araba yıkıyordu. Yaşar da oradaydı. Annem diyor ki şu Yaşar mı kız? Diyor. Ben de ya diyorum. Ne zaman geldi bu diyor.
Bunlar nereden gelmiş burada demişsin.
Bizden gelmiş Yaşar buraya diyor.
Yaşar şeydeydi aşağı. Araba yıkanan yerdeydi de. Mam mam diyor görüyor musun baba? Ya işte
Baba ekmeğine düştü gayrı.
Kalk kalan yeter.
o doymayınca kımıldayamadım.
Özlem Ali.
Kalk kalan yeter diyor.
Al şu.
Hoşuna gitti. Yiyor adam.
Mamam diyerek yiyor dedesi.
İçerim bana.
O zaman ya.
Yine boğazım kapanmış.
Ama küçücük bir şey oldu yine kız.
Hı?
Şurubumu içinde yiyorum ya yine boğazım kapanmış.
Onun alakası yok.
Yani sana bu sefer raporuna vermezler yani.
Ayağında ayağında ayak şarabından geziyor baba.
Ha. Sana ben 50 defa dedim ki kızım üstünü başını iyi giy, yallayak gezme, hasta olun.
Ayşe ayağındaki çorap.
Evet. Ne havalara Deme öyle.
Ayşe ayağındaki çorap.
Ee?
Baba geçen böyle sevdin anası yazmışlar.
Hayır sabah yaşadım.
Halil amca nasıl seviyor Özlem Alya'yı diye.
İnanmazsan bak.
Sabah kimden bahsediyorsun?
Halil amcanızın derdi çocuk.
Dur kızı.
Çocuğu pek sever.
Tam sevilecek çağ. Mamam.
Bak.
Yine yatıyor ya yine.
Hmm.
Bir şey bitirmedim vallahi.
Uçak geliyor, geliyor, geliyor.
Arada bir de su ver Ayşe.
Şunu yesin de soğuğundan çekeyim şeker.
Görüyor musun?
Kaç ekmeğine yok muydu ya? Yeşilmiş kısmı oldu ya.
Abo babama laf veriyor.
Woo!
Hup diyerek bak hele.
Woo!
Ağzım.
Mamak yok kalk. Kalk abo.
Abo. Ağzını yırttıracak.
Abo.
Bo nasıl silkeleniyor bak hele.
Ano manam kuzum.
Çay.
Mamak bitti kalk.
Şimdi tavuk suyuyla ekmek içi mi yiyor?
He?
O normal ekmeğe de var.
Gözü dedesinde iyi.
Uçak geliyor. Evet.
Hoşaf var mı annesinde da?
Var.
Var.
Bol sene.
Hı?
Var kız.
Var ya kız.
Şey yerim onu.
Alacak mı?
Ben ekmek canım istemiyor ya. Ben alırım şuradan.
İstesene.
Ekmek alırım sanki ekmek yabandan.
İşte videomuz ne kadar oldu ya bak hele. Üşüdüm anam kendime gelemedim.
Yaşar ayın 29'unda geri mi gideceğimiş?
Yıkınca kendine gel.
Yirmi.
Yaşar gideceğim kere.
Dur bak hele.
Ne?
Yaşar çıkışımı gördüm. Anne çıkışta dedi izine dedi dönderdim dedi. 29'unda dedi geri gideceğim. Ben de git de çalış dedi.
Anne yirmi kapatıyorum.
Ayın 29'da gelir.
Yani çalışsın çocuk. Neyse bacılarım, kardeşlerim.
Çalışsın kız.
Bugünlük de bu kadar olsun. Biz bugün bizim bir telaşlı günümüz geçti.
Çalışsın ne olacak?
İki sevinç bir arada. Hem oğlum geldi.
Çalışsın yalnız.
Hem iniyamız doğum yaptı.
Esra oynama kızım. Şimdi düşürün neydi?
Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın diyemedim de. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Demirciköy'de Yeni Pazar Mahallesi'nde oturan bacılarım, kardeşlerim hepinizin evlerine varacağım.
Evde bulduğumun evine varacağım. O isteyeceğim hepinize Hüseyin Usta'ya. Haydi iyi akşamlar.
İste iste iste.
Yarın görüşürüz. Haydi bacılarım kardeşlerim.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Adam utanıyor.